Aşk desem hiç ilk görüşte aşk yaşadın mı? Aşık oldun mu daha doğrusu?
Olmadım.
Aa, böyle bir görünce böyle bir aa hoşmuş falan deyip tanışma falan o tarz bir şey olmadı mı hiç?
İlk görüşte. <chuckles>
Aşk peki genel olarak aşk. Karşı taraftaki seni en çok etkileyen üç özellik.
Hımm. Eee, düşünceli olması, ya, ince olması, farkındalığının yüksek olması, kesinlikle farkındalığı düşük insanlara tahammül edemiyorum. Hem aşk ilişkilerinde hem arkadaşlıkta hem de işte.
Farkındalığı biraz açar mısın?
Farkındalığı yüksek insan, her şeye karşı her şeyi gören, birkaç adım sonrasını gören, işte, daha ince düşünen, epey zeki olsun, çok zeki olsun.
Hı hı hı. Hafif zeki olsun yani. <laughs>
<laughs> Muhabbet edebilelim.
Okey, okey.
<chuckles> Konuşmak istiyorum. Bu kadar herhâlde. Zeki, farkındalığı yüksek, düşünceli.
Evet, zeki, farkındalığı yüksek, düşünceli çok güzel. Hepsini bir arada bulmak da tabii büyük bir şans olur.
Aynen.
Yani.
Bakalım.
<laughs> Bakalım her, her, her şeyin hayırlısı.
Her şeyin hayırlısı. <chuckles>
Peki ilişkilerinde de böyle stresli bir tip misin?
Değilim, yani anlaşılmadığım zamanlar stresli oluyorum. Anlaşılmadığımı düşündüğüm zamanlar. Onun dışında
Kendini kolayca ifade edebiliyor musun peki?
Eee, ben ettiğimi düşünüyorum ama karşı taraf ne kadar anlıyor onu